Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Derin Yıldız. Kanalıma ve kedime hoş geldiniz. Şimdi e, üzerime giyindim. Arkadaşımın doğum gününe gideceğim. Hadi o zaman devam edelim. Üstümü giyinmem lazım. E, altıma falan giyinmedim çünkü. Öyle. O zaman geçelim, devam edelim. Ben geldim. Merhaba. Üzerim hazır. Şahında çoraplarım. Ee, neredeyim? Şimdi sıra geldi saça. Sonra makyaj. Sonra da çıkacağız, doğum gününe gideceğiz. Doğum günü çocuğunu da arada sizlere çekeceğim. Hadi o zaman. Saçımı yapalım. Saç malzemelerim burada. Lil de yanında duruyor. Çok sıkıdı. Hadi o zaman ben saçımı yapmaya başlayayım. Evet, devam ediyorum. Ya tamam. Tek elle sıkmak zor. Huu, telefonum ıslak oldu. Size göstermek isterdim. Şurada gözüküyor mu? Şurada bakın. Islak. Tıs gittik. Şimdi birazcık daha sıkacağım ve tarayacağım. Evet, geldim. Birazdan fön de çekeceğiz. Ee, bilmiyorum. <sighs> Oldu bence. Lili, Lili, Lili bak bakayım olmuş mu? Lili beğenmemiş. Yüzüme bile bakmıyor. Hadi o zaman. Yılbaşı ağacınızı siz de süslediniz mi? Biz süsledik. Daha da ışık alacağız, yıldız alacağız, bir sürü şey alacağız. Bu arada arkadaşlar az kaldı abonemizin artmasına. iki yüz aboneye az kaldı. Yok, iki yüz mü üç yüz mü ne olacağız, az kaldı. Ne olur birazcık da sizler de destekleyin. Hemen üç yüz iki yüz olalım hadi. Ne olur. Şimdi de makyajıma geçiyorum. Kısa bir ara vereyim dedim bana. Biraz makyaj yapacağım. Ay, ışık çok vurdu. Işık güzele vurur derler. Ama gerçekten bana vuruyor. Hadi o zaman gidelim makyajımızı yapalım. Ee, burada farım var arkadaşlar. Far yapacağım. Ay, far nereden çıktı, aldık. Biraz allık yapayım. Hmm. Oldu bence. Evet, babam gelmiş. Ondan duraksattım. Oldu. Siz şu an görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Güzel oldu bence. Şimdi birazcık göz altlarına ama ben ne zamandan beri çok geç uyuyorum.
Evet. Oldu. Ben de far sürüyorum bununla. Ama doğru değil tabii ki. Hadi bakalım geçelim. Diğer makyajımızı yapalım. En son far yapacağım. Dudaklarımı yapayım. Ya da bilmiyorum. Bence far yapayım ilk önce. Hadi o zaman fara geçelim. Yukarı kaydıracağım bu sefer. Hadi bakalım. Evet, kaydırarak gelmedim. Böyle böyle bir aylığım var. Şimdi size şey yapayım mı? Dur, dur. Öyle daha heyecanlı oluyor. Böyle. Dın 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 dın. Hazır ve geldi. İçinde bütün renkler olan farımız. Adı Rosa. Böyle. Güzel bir far. Üzerimde deneyeceğim şimdi. Şöyle yapalım. Aynası da olduğu için aynadan bakıyorum böyle kendime. Benim için çok gerekli. Oh, tamam ayarladım. Ee, biraz oraya <laughs> bakabilirim. Özür dilerim şimdiden. Şimdi benim koyu fırça rengim burada. Evet, bununla koyu makyaj yapıyorum. Bununla açık makyaj yapıyorum. Bu sefer birazcık koyulara yöneleceğim. Belki açık yaparım. Açık tarafım da var. Neyse hadi bakalım. Başlıyorum. Çok güzel gözüküyorum. Ayrılmışımı gösteremiyorum ne oldu. Neyse gösteremeyeyim. Bir şey yok. Evet. Kendimizi görüyoruz şurada. Böyle. Kendime bakıyorum işte arkadaşlar, bu kadar. Tamamdır. Ee, aslında saçlarımı birazcık böyle yapacağım zaten. Birazdan şöyle yapacağız. Buralar biraz uzun oluyor genellikle biliyorsunuz. Mavi yapacağım. Üstüm mavi, altım mavi. Çoraplarım da mavi. Böyle maviyi aldım. Bir de e, yanımda ben her zaman beyaz bulunduruyorum. Koyu mavi olduğu için bu bayağı bir yeşili çalan bir renk. O yüzden altına da beyaz sürüyorum. Sağ gözüme yaptığımı çekiyorum şu an. Burası benim sağ gözüm. Ben burada çok dikkatli yaptığım için konuşamayabiliyorum. Bakayım aradaki arkadaşlarım biraz taşmış. Bir dakika.
Size bırakıyorum. Ee, değişik oldum ya. Oh. Birazcık bundan yapıyoruz. En az böyle solda gösteriyorum. Resmen makyaj dersine döndü. Ay ben aradaki farkı görebiliyorum. Birazcık beyaz. Ondan sonra birazcık daha beyaz. Bir simli beyaz kullanıyorum. Hem simli hem şey beyazlar kullanmayı tercih ediyorum ben. Hem simli hem de normal beyaz kullanıyorum. Arkadan bakınca tam anlaşılmıyor. Sizin için şu an kahverengi gibi gözüküyor sanırım. Oradan bakınca öyle görüyorum. Biraz ışığını açayım. Çok ışık oldu. Dur. Şöyle yapacağım. Maalesef size gözükmeyebilir ama ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Annem bu arada bunu benim şu an kullandığımı bilmiyor. Ay biliyor da bu hale getirdiğimi bilmiyor. Mahvetti çünkü. Gelir, geriliyorum ben bunu yaparken. Hoş geldin Lili'ciğim. Lili gelmiş. Şurada bak. Duruyor, görüyor musunuz? Makyaj malzemeleri. Bunlarla şey yapanlar da var. Evet, güzel gidiyor ya. Hmm. Az az pembe ekleyebilirim ama eklemeyi tercih etmiyorum ben. Bir de ben tırnaklara şeyler yapıştırılıyor ya, onlardan yapıştıracağım. Çok güzel duruyor. Ben beğeniyorum kendimde. Gösteririm şimdi onları biz dururken. Daha kimse hazır değil. Gideceğiz doğum gününe, bir tek ben hazırım. Diliciğim, kameraya bir gözüksene boyayayım mı gözlerini böyle? Çok yorgunum arkadaşlar gerçekten. Şuna beyaz almışım. Ay ay. Ben bakayım. Biraz da şurama mı parlaklık versek ya? Yanlışlıkla yapmıştım oysa ama.
Evet, güzel oldu ha. Görüyorsunuz belki parlaklıkları. Ben çok beğendim. Ama renkli parlaklık verirsem daha iyi olur. Mesela ne renk? Yeşil. Koyu yeşil değil o kadar. Şöyle bir renk. Biraz da buralarımı sürüyorum. Biraz da şöyle şöyle. Hemen süngerimi alayım, onunla yapayım. Evet, süngerimi alacağım ve geleceğim. Evet, geldim. Görüyorsunuz değil mi? Bakalım hemen. Çok da bence şık oldu. Böyle oldu. Süngerim mahvoldu ama olsun. Ama da belli olmuyor ki ne kadar. Hmm, güzel oldu. Şu an renk katayım mı diye düşünüyorum da siyah falan var onlar. Birazcık elimle ten rengi katabilirim. Böyle alıyorum hemen elime. Gözüküyor mu? Çok azıcık. Alarımı şey yapıyorum. Ben farı bazenleri böyle de kullanıyorum. Bilmiyorum ne yapayım. Hmm. Bakalım. Hmm. Değişik oldum. Birazcık daha mı o renkle yapalım? Dur dur, kamerayı kapattım küçük far. Biraz şurada bakarsam daha iyi olur. Buradan da bu sınıf arkadaşlarımı, şu anki sınıf arkadaşlarıma selam yollayayım. Onlar da beni seyrediyorlarmış, öyle söylüyorlar. Oldu sanırım ya. Biraz da bu burnumun tam üzerine yapacağım. Aynı rengi kullanıyorum sadece, bakın. Sadece aynı rengi kullanın ki daha mantıklı. Ben böyle küçük çil gibi oldum ama çok da güzel durdu bence. Bakalım.
Böyle modelleri ben beğeniyorum. Ama yürüyeceğim şimdi. Burnu hafif böyle pembelik vermek hoşuma gidiyor. Güzel okka burnumu daha çok netleştirmek istiyorum. Ah, beni göremezsiniz. Şöyle olursa. Evet, çok güzel olduğumu düşünüyorum. Çok güzel oldum. Evet, şimdi kapattım farı. Ellerime de biraz şey bulaştı, bulaştı bilmiyorum. Ya bakayım mı? Şu burun konusunda emin olamadım ama belki silebilirim. Bakalım. Kötü mü duruyor? Bilmiyorum. Zannetmiyorum ama çok da kötü durduğunu. Birazcık yapalım. Belki daha güzel olur. Bilmiyorum. Yapmak istiyorum. Evet, far şeylerin paletlerini yerleştiriyorum. Palet yalnız. Evet evet oldu. Neyse, bu arada düşüyor ama ne yapalım artık. Benim kaderim bu. Birazcık daha hafiften alacağım. Bir de şurada birazcık İkisini karıştırınca çok değişik bir renk oldu. Buna aydınlatma deniyor. Aydınlatmaları beğeniyorum. Bana da yakıştığını düşünüyorum. Bunu böyle okka gibi olanlar bence onu yapabilirler. Eviniyorum sanırım biraz. Ya elime başka bir renk geldi. Hemen şunu aldım rengi. Buraya atıyorum.
Böyle oldu arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyorum. Ah! Parmağım gözüme soktum. Bu parmağım gözüme girdi. Ama iyi. Şükür. Yanıyor şu an. Yani abartırsam biraz berbat olabilir. Bu gözüm, bu gözüm, ben bu gözümü kapatayım. Ee, şimdi makyajımız bitmedi burada tabii ki. Bir de ruj yapacağım. Rujumun rengine karar vereyim ve geleyim. Arkadaşlar annem kabartıyor saçımı. O yüzden böyle oldu. Kapıyı kapatayım, ses gelmez. Rahatsız olmayın siz. Evet, biraz kabartmış olabilir. Fön çekti annem şimdi. Çıkmış bu. Ve biraz daha altı. Böyle durunca hemen. Aa, hemen geçiyor şu şekilde. Olduğunu düşünüyorum ya, doğum gününe hazırım. on altı dakika olmuş. Tövbe tövbe. Bir de siz bunu kısaltılmışını izliyorsunuz arkadaşlar. O fardan ben hiç kesmediğim için videoyu o yüzden. Ben bir şunu düzelteyim geleyim. Evet, düzelttim. Böyle yapmak istiyorum. Yani bu da benim küçük şeyim. Kremim. Birazcık da krem süreceğim. Küçük. Bayağı bir küçüktür. Ee, dudağıma değil tabii. Öyle düşünmeyin. Azıcık aldım zaten. Yanaklarıma güzel koku verdiği için süreceğim. Gözler bunu alnıma, yanaklarıma hoşuma gidiyor. Koku da veriyor hem. Evet, çok azıcık aldım ve hepsini yedirdim bakın. Ben bunu yapıyorum sadece, parfüm falan sıkmıyorum. Evet, böyle biraz daha aldım. Böyle ellerime de yapacağım.
Bir de videoda falan da sürülüyor. Ben bunların kokularına bayılıyorum. Arkonem bayılırız. Bizde bunun avokadolusu da var. Avokadolu hala bitmedi. Bunu aldım ama ben. Bunu da çok seviyorum. Çok güzel oldu. Oh. Vallahi mis gibi kokuyor. Herkes nasıl bir kokuya sahip olmuş bir sır diyorum. Dudaklarıma da az azıcık sürebilirim. Her yeri sürülüyor. Evet, kapatıyorum şimdi. Kapalı çok tatlı değil mi? Tırnaklarıma falan oje sürdüğüm zaman ım, Allah etmek amaçlı daha düzgün dursun diye bunu düzelteceğiz. Şimdi merak etmeyin, öyle değil. Makyaj çantam, rujum ve rujlarım. Böyle gidiyoruz. Evet, devam ediyorum. Annemin makyaj çantası ama bu benim. Bu benim ama rengi böyle bulanık değil aslında. Bozulmadı da, yeni alındı. iki bin üç mü oldu? Bir hafta falan yani. İki buçuk hafta falan oldu. Sadece annem bu rujun üzerine sürdüğü için normal oluyor. Böyle renginin olması normal. Ucu falan zaten kapkara, bakar mısınız? Ruj bize geldi pişman oluyor. Öyle biraz şöyle yapınca rengi biraz daha toparlanıyor. Tabii ki ne kadar toparlanabilir. Rengi artık koyulaştı. Dökülmüyor. Dökülmesi imkansız zaten. Ama bunu şu anda sürmeyeceğim. Evet, bunu da süreceğim. Bu üçünü süreceğim için. Rengim yok ama. Rengimi alamıyorum. Rengim burada. Bunu sürüyorum ben. Renk olarak bu renk veriyor, çok güzel. Dudaklarımı al pembe gibi gösteriyor. otuz dakika olacak neredeyse. Çok video izlemiyorsunuz böyle uzun olunca. O yüzden hemencecik bitiriyorum. Hemen o zaman rujlarımı süreyim, geliyorum. Sıradaki rujum bu. Sıradaki rujum. Bu ikisi kaldı bu. Ay, bu, bu, bunu süreceğim. Üzerine onu süreceğim. Evet, son rujumu da sürdüm.
<coughs> Devam ediyorum. Evet, bir, bir saat yarım saat oldu. Şöyle çok tatlı bir şey buldum. Bununla da küpeler ekledim ben. Hem küpeler eklendi hem de saçımı ördüm. Ördürdüm anneme. Böyle oldum. Oraya gidersem belki çekerim, belki çekmem, bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle çekemem. Çünkü bilmiyorum. Çekmeye gerçekten çalışıyorum. Eğer çekemezsem de zaten paylaşacağım Zeynep Pelin'i. Zeynep Pelin'i eğer buradan izliyorsan kocaman öpüyorum. Doğum günün kutlu olsun aşkım. Orada kanalıma abone olmayı da unutmasın arkadaşlarımız.